Şimdi favori modülümüzden bahsedeceğim. Ne işe yarar? Ee, burada resim hazırladım bununla alakalı. Bunu arada bir paylaşıyorum botla. Ee, favori modülü hisseleri değerlendirirken beğendiğimiz veya beğenmediğimiz hisselere puan vermemizi sağlar. Böylece bir hisseyi unuttuğumuzda modülü tekrar kullandığımızda puanladığımız hisseleri hatırlatarak işlem fırsatlarını kaçırmamamızı sağlar. Yani bu hani en azından kendi ihtiyaç hani e, ne denir? Ya bir hisseye bakıyorsun. Diyorsun ki lan bu hisse işte çok fiyatlanmamış mıydı? Ya da atıyorum e, teknik analiz babında çok ucuz bu, bu hisse. Hani bu eğer buraları aşar ise şuralara gider gibi böyle bir kendinizce analiz ediyorsunuz ya da sağdan soldan duyduğunuz herhangi bir şey de olabiliyor, yorum da olabiliyor. Hisseyi e, önem sırasına göre e, sıralamak istiyorsunuz. E, bu aslında öyle bir şey. Çok beğendiğiniz bir hisse ise e, işte burada nasıl puanladığınız gösteriliyor. Çok beğendiğiniz bir hisse varsa slash favori boşluk hissenin adı e, boşluk işte en çok beş. beş en çok beğeniyorum demek. dört işte üç, iki, bir diye devam ediyor. En beğenmediklerinizi de sıfıra alabilirsiniz. Favori dediğiniz anda da favori e, listenizde kaç tane hisse varsa bunların hepsi sıralanır. Burada bir de silme var. Mesela bir en beğenmediğimiz hisse olarak geçiyor. Ee, en beğenmediğimiz bir olarak geçiyor. Ee, diyelim ki mesela değiştireceğiz o hissenin işte puanını değiştireceğiz ya da tamamen listeden kaldıracağız. Bunu da e, direkt hissenin adını yazdıktan sonra yanına sıfır yazdığınız anda da onu listenizden kaldırıyor. Bir deneyelim bakalım. Şimdi diyelim ki ben Artemis hissesini çok beğeniyorum diyelim ki hani benim beğendiğim hisselerden. Slash favori boşluk Artemis boşluk işte kaç puan veriyorum? dört puan veriyorum. Yani bana göre gayet güzel, iyi bir hisse diyelim. Ee, en azından hani buna e, bir puanlama vererek zamanda ben buna bak dedim, ha güzel, dur bir daha bakayım e, diyebileceğiniz bir önem e, sırası olmuş oluyor. Enter dediğiniz anda Artemis favori listenize dört puan ile eklendi. Başka bir hisse ekleyelim. Mesela atıyorum ne olabilir? Turex e, favori boşluk Turex. Bu da diyorum ki çok fiyatlandı. E, çok yukarılarda. Bana göre çok pahalı. Tuttum ben buna bir dedim. Bir de işte en beğenmediğiniz hisseler o anki duruma göre. Ya çok pahalı olabilir ya bilançosu kötü gelmiş olabilir. En azından baktınız, puanladınız diyelim. bir dedik. Enter'a bastık.
Turex favori listenize bir puan olarak eklendi. E, sonra yine e, hani hisseyle alakalı mesela bir diyalog geçti. Hangi hisseler iyiydi lan? Hani bir ara bak dedim işte şu hisseler şeydi, e, biraz tuzluydu. Çok gitmişti. Bu hisseler biraz daha ucuzdu falan. E, listeyi tekrar görmek istediğiniz zaman slash favori yazmanız yeterli. Favori dediğiniz anda ve enter dediğiniz anda burada e, hem nasıl yapacağınızı söylüyor silmek için, hem de burada favori hisselerinizi gösteriyor. Artemis dört puan. Yani en çok puan alanları yukarıda gösteriyor. En az, en düşük puan alanları aşağıda gösteriyor. E, bu sayede mesela Turex'i ben mesela burada listede elemiş oldum. İleride bir ay sonra ya da iki ay sonra tekrar bakmak istediğim zaman favori listelerime işte Artemis ne durumda ya da Mavi ya da Koç ne durumda diye bakmak istediğim anda e, ya da Turex mesela hani e, bir dönem çok beğeniyordum. Sonra atıyorum çok hani ya bilançosu kötü geldi ya da çok pahalı olduğunu düşündüm. Düşük puan verdim. Bir ay sonra iki ay sonra bir daha bakayım dedim. Tekrar bak baktığım anda aa, buna bir demişim, bakayım son durum neymiş, ne hale gelmiş diye tekrar e, bir hatırlatma gibi bir e, şey oluyor, mevzu oluyor. Bunu hatta ben hani ileriki dönemlerde açıklama falan getirmeyi de düşünüyorum. Hani şu sebepten beğeniyorum, bu <laughs> sebepten beğenmiyorum gibi bir açıklama yazarak da en azından kişisel görüşünüzü e, kaydedip ileride daha sonra ha lan ben bunun destek noktasına şu yazmışım, e, buraya gelmiş mi acaba falan diye e, öyle bir şey eklenebilir aslında, güzel olur, fena da olmaz. Silmek istersem hisse adını yazdıktan sonra sıfır yazmam yeterliymiş. Mesela Turex'i silelim. Slash favori favori Turex sıfır yazdığım anda onu listeden tamamıyla kaldırıyor. Ve enter dediğim anda Turex favori listenizden kaldırıldı diyor. Tekrar e, yazıya da tıklayabilirim. Aynı şey, isterseniz slash favori yazın, isterseniz olduğu gibi üzerine tıklayabilirsiniz. Burada artık bir tek hissem kaldı. Tek puanlanmış. O da işte Artemis. Bunun gibi e, bir sürü hisseniz olabilir. E, mesela teknik analizle uğraşan insanlar sürekli işte not alıyor. İşte şu hisse çok ucuz, şu destek noktalarına geldiği anda buna bir daha bakalım falan ileriki dönemlerde e, dendiği anda e, en azından hani baktıktan sonra bir yere not alır e, kağıda falan ama o not bir süre sonra kaybolur. Bunu bota e, bu şekilde tanımlayabiliyorsunuz, puanlayabiliyorsunuz. Puanladıktan sonra da e, ne denir? İleriki bir tarihlerde tekrar baktığınız zaman hisseye, mesela bir hisse alacaksınız. Lan ne alsam ne alsam diye çevreye bakınırken geçmişte baktığınız hisseleri e, bu şekilde takip edebilirsiniz. Aslında basit bir modül. Güzel, kullanışlı bir modül. Buna e, biraz daha geliştirilebilir aslında. Hani e, tarih eklenebilir. Şu tarihte puanladın ve e, şunları şunları yazdın. Mesela işte favori Artemis açıklama yazdığım anda e, orada ne yazdıysam eğer açıklamada e, destek noktası şurası, işte bilançosu iyi gelmesi bekleniyor. Bunu işte şu tahtacı yukarı doğru indirip kaldıracakmış gibi artık <laughs> gibi yani açıklama kısmına kişi ne yazarsa ileriki bir tarihte de e, hani e, hatırlamak amaçlı bu modülü ileride güncellemeyi düşünüyorum. Şimdilik bu halde gayet e, kullanışlı diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.